Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için Mihre Çelikkol'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim. Öz kendi Instagram hesabında yeni görüntülerini paylaşan Mihre Çelikkol'un bugüne özel görüntülerini hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri ben de öz kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açık tutup videolarımı beğenerek bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.